Selamlar. Şimdi gelelim Ebu Leheb Belediyesi'nin yaptığı işlere. Evet, Ebu Leheb Belediyesi arkadaşlar yememiş içmemiş bir ay boyunca burada rant devşirmeye çalışıyor. Bilmem buranın imarı yok, güney etabı imarı, bilmem şu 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 mahallelerin imarı, şu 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 mahallenin 1/1000 imarları. Oo. Arkadaşlar bu buranın iyi. Yani sizin anlayacağınız arkadaşlar Ebu Leheb Belediyesi iş başında. Ben sadece şuradaki imara değineceğim. Buradaki plan paftasını indireyim. Evet, Ebu Leheb Belediyesi neyle uğraşıyor? Bakın şurada bir tane sanayi var. Burası tabakhane. Eskiden şey içindeydi, şehir içindeydi. Dışarı çıkan. Buranın imarı. Burası da şu yolda arkadaşlar çevre yolu diye geçiyor. Buraları da imara açılan verimli araziler arkadaşlar. Şurası da kanal. Yani burası sulama kanalı. Değil mi? Evet, burası da sulama kanalı galiba. Yani bu sulama kanalının altını komple şeye dönüştürüyoruz arkadaşlar. Ne o? Betona dönüştürüyoruz ve 10 kat. Yani burayı söylemiştik. Şuranın yüksekliği denizden sadece 25 metre. Çaydan yani Gediz çayı var. Bildiğin dere, su akıyor. Ondan 5 metre yüksekliğinde. Yani çay taşarsa burası da taşar. Şimdi gelelim. Şöyle gelelim. Ebu Leheb Belediyesi'nin yaptığı işlere. Bakın arkadaşlar şurası Maski Kuleleri. Yani Manisa Kanalizasyon Dairesi'nin Büyükşehir Belediye'nin yaptığı kuleler. Bakın zamanla ben şurayı anlatıyordum. Bu bölge en şu çanağın en dip bölgesi bu bölge demiştim. Hatta şurada Gediz Nehri uzanıyor. Manisa'nın terminalinin yanından Gediz Nehri. Buraları artık deniz seviyesinin civarında olan verimli araziler. Yani burada şu dağlar, bu zamanda burası böyle denizmiş arkadaşlar. Bu dağlar yükselince, şu dağlar, şu dağlar, şu dağlar, şu dağlar yükselince böyle dağların arasında kalan en altta böyle denizin içinde kalan böyle tortular buralarda birikmiş arkadaşlar. Bunlar yükselince bu tortular burada kalmış. Bu da kısmi olarak yükselmiş. Bu zaten deniz seviyesi civarında. İşte burası verimli toprak olarak şu an artık binlerce yıl sonra verimli toprak olarak biz burayı işliyoruz. Yani burada hemen altında su var zaten. Niye? Deniz seviyesine çok yakın olduğu için su var arkadaşlar.
Ama bu ovanın bütününde su yok. Yani %80'i %90'ı susuz arkadaşlar. Benim burada tarlam var. Yani şurada tarlam var benim. Yani şöyle şurada tam tamına burada. Ne oluyor? 40 metre yükseklikte denizde su yok. Su olmayınca ekemiyorsun. Yani kuraklaşmaya başladı. Yani ovalarımız kurak artık. Olmuyor. Bakın bu verimli ova dediğimiz ovada bile artık ben ekemiyorum. Niye ekemiyorum? Su yok. Su olmazsa hiçbir şey olmaz. Bir tek buğday ekersin. Onu da Allah su vermezse yukarıdan onu da alamazsın kardeşim. Hatta gübre atarsın, gübre parasını da cepten ödersin. Mazot mazot zaten hak getirir. Şimdi sen bu kadar verimli arazinin en düşük seviyeleri en sulak seviye demek. Denize en yakın seviyeler buralarda. Buraları en verimli alanlar Manisa'ya ucuz gıda oluyor. Kış gelince işte turptur, odur, budur, sebze, meyve, kış gıda hep buradan toplanıyor. Bu bölgede üretiliyor, toplanıp ucuza pazarda satılıyor. Yani hatta burada tarım yapanların birçoğu pazarda esnaf. Şimdi bu insanlar tarım yaparken bu insanların elinden arazileri alıp betonlaştıracaklar arkadaşlar. Zaten ben burada şu bölgede su bulamıyorum. Su yok. Kanal var arkadaşlar. Kanalı da göstereyim. Kanal burada. Bakın şu sulama kanalı. Bakın bu sulama kanalı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sulama kanalı bu. Bakın burada, burada, burada. Bu nereye sular? Sağıyla soluna sular. Sağında ne var? Betonlaşmış arkadaşlar. Beton var. Beton. Beton var. Yani sulama bitmiş. Buralara imara açmış AK Parti. Burasında ne var? Burada tarlalar var. Ama buraları da imara açıyor şu an. Buraları imara veriyor. Bakın bu tabakhane dediğimiz şurada şu alan, bu imar dediğimiz şu imara açılan alanda şu alan arkadaşlar. Buraları komple imara açıyor. Şimdi anlatabiliyor muyum? Yani Manisa'nın olduğu alan kadar yeri imara açıyor, ranta açıyor. Ve bunların hepsi verimli arazi arkadaşlar. O kadar yani Ebu Cehil Belediyesi diyoruz ya, hakkını teslim ediyor yani. Şimdi ben burada tarım yapamaz hale gelmişim. Kuraklık almış başını gitmiş. Burada en verimli alanları sen gel imara aç. Zaten yani burada bakın sulama sistemleri budur. Sulama sistemleri kanal her tarafta olmaz arkadaşlar. Bakın bu ovada bir tane kanal var. Yani dağlardan biriken suyu topluyor baraj. Baraj bu ovayı böyle geliyor. Şöyle geliyor. Bu taraflardan şöyle geliyor. Manisa'ya geçiyor bu kanal. Sen bu kanalı ne yapmışsın abi? Bu kanalı Yani sağı ve solunu, bakın burada sağı ve solu imara açmışsın. Yani artık rant devşirmişsin. O yetmemiş. Şimdi Manisa kadar alanı da böyle imara açmaya çalışıyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun? Şimdi bu kanalları imara açalım biz. Ondan sonra zaten buralarda da sulama sistemleri yok. Yeraltı sularını da tüketelim. Yani bu kanalın suyu arkadaşlar böyle yüksek dağlardan, uzaktan geliyor. Buralarda birikiyor, böyle şey yapıyor. Biz bu kanalları betonlaştıralım. Sağını solunu betonlaştıralım. Bakın burada betonlaştırmışık. Ondan sonra buraları da betonlaştıralım. Kanal sulamalarımızı bırakalım. Şu yer altında 3 kalan 3-5 suyu da çekelim. Büyük dalgıç pompaları çekelim. İyice suyu bitirelim. Sonra artık besin olmayınca artık buraları eksen de bir şey olmaz artık. Su olmayınca. Ondan sonra birbirimizi yeriz arkadaşlar. Yani aynen o duruma gideceğiz. Bundan 10 sene sonra birbirimizi yeriz artık. Almanya'dan taneyle biber alırız. Dolayısıyla taneyle Almanya'dan soğan alacak duruma geliriz. Yapılan işler ne yazık ki bu. Bakın bu kule dedikleri şeyler, yapılan kulelerin hemen yan tarafına bakıyorum. Bu parsel sorgulama tapu kadastro'nun resmi sitesi arkadaşlar. Bakın burada ne diyor? Zeytinli bağ diyor. Bakın zeytinli bağ. Bu nasıl yapılıyor? Bu imar verilirken gidiyor adam görüyor onu. Burada ne var? Zeytin ve bağ. Buraya not düşüyor. Niteliği zeytinli bağ. Bakalım neresiymiş? Bakın burada zeytinli bağ diye bir şey kalmış mı? Kalmamış arkadaşlar. Hane bağ diyor. Yani bu da bağmış. Bu da tarlaymış. Yani bakın buralar, şurada bir fabrika varmış. Cider yağ fabrikası diyor. Bakın buralarda 3 şerit yollar var. 3 şerit, 4 şerit yol var. Buralarda o yolları birileri gasp etmiş. Bakın buraları rant. Birileri gasp etmiş. Bakın şöyle baktığımızda sebze bahçesi diye geçiyor. Sebze bahçesi. Yani eskiden burada kanal vardı. Buralara su getirip sulardık. Bakın ne yapmışlar? AK Parti imara açmış, rant sağlamış. Bakın bahçe diye geçiyor hala. Ama nasıl? Şu an yol olması gereken yer birilerinin eline geçmiş. Bu neymiş? Bakalım. Tarla diyor. Tabakhaneli tarla. Eskiden tabakhane buradaydı. Şuradaydı tabakhane eskiden. Evet. Buradan kaldırdılar. Buraya götürdüler. Yani şurada gösterdiğimiz yer tabakhane arkadaşlar. Şu ticari olarak gözüken buradan kaldırdılar. Tarlanın içine götürdüler. Sel gelirse ilk önce buraya götürür zaten. Dolayısıyla devam edelim. Bakın burası yol olması gerekiyor. Buradan gelen yol, şuradan gelen yol, şu yol, şu yola, bu yoldan buraya Muradiye yoluna bağlanması gerekiyor. Ama buraları hep Rant için inşaata açmışlar. Bunlar kaçak yapı arkadaşlar. Bakın bağ yazıyor. Görüyor musunuz mu? Bağ. Yani tapu kadastroya bu adam buraya gidip imar yaparken burada ne var? Bağ görüyor. Bunun içinde bağ var diye adam notunu alıyor. Tapuda bağ olarak gözüken yer nasıl ranta devrişilmiş yani tarla olarak gözüküyor. Bu ne olarak gözüküyor? Bağ olarak. Arkadaşlar bunlar bağmış. Yani bağmış. Bunları betonlaştırmışlar. AK Parti bunlara izin vermiş beton yapmasına. Bakın bu da tarlaymış. Yani burada inşaat, bunlara inşaat verip burayı da yola alması gerekirken buraları ranta çevirmişler. Bakın şu da Devlet Malzeme Ofisi'nin şeyi. Bu Devlet Malzeme Ofisi resmi kurum. Burası da alt tarafı zeytinli bağ diyor. Herhalde onları da kesmişler. Yani bağ kalmamış, kesmişler. Şimdi bu yol bu şekilde, aynı şekilde buradan bu şekilde devam etmesi gerekirken bakın tarla diye geçiyor ama herkes inşaat yapmış arkadaşlar. Birileri gelmiş buraları konmuş. Yani tarla diye geçiyor. Birileri gelmiş konmuş ve devlet öyle bakıyor yani. Yani çalmışlar, öyle söyleyeyim. Burada neyin olduğu belli değil yani. Ada parseli de yok arkadaşlar. Burası daha tehlikeli bir şey. Buralarda arsa ise inşaat alanı demek. Bakın arsa, buralar arsa değil bağmış zamanında zaten. Bir kısmını arsaya dönüştürmüşler, bir kısmını da yola dönüştürecekken bırakmışlar ama birileri gelmiş rant için buraları götürmüş yani. Gördüğümüz gibi buralar bu şekilde rant olarak sağlanmış. Şimdi şurada bir tane sulama kanalı var arkadaşlar. Sağa ve soluna bu kanal su vermesi gerekirken ne yazık ki sol tarafı rant inşaata çevrildi. Şimdi de şurası komple inşaata çevrilecek. Yani buralardaki verimli bağlar, araziler, kışın burada adam şey ekiyor, kereviz ekiyor, onu ekiyor, kırmızı lahana ekiyor, gidiyor bunları pazarda ucuza satıyor. Altında hemen su var, elektriği var, sistemi var. Bakın bağ evleri var. Siz bunları ranta çevirirseniz, inşaata çevirirseniz zaten benim şuradaki arazimde ben su bulamıyorum. Niye su bulamıyorum? 40 metre denizden yüksekliği. Su çok altta. Yani çok büyük miktarda enerji harcaman lazım. Suya ulaşsan dahi yani o suyu çıkarıp sulamak maliyetli bir iş. Elektrik harcıyorsun. Burada yani 1 metre 2 metre altta çok hızlı, hızlı bir şekilde o suyu alabiliyorsun. Burada elektrik de var. Burada elektrik de yok. Her şey maliyet. Şimdi ben bu ovada verim düşmüşse, yani şu an kanalda su yok arkadaşlar. Kanalda su olmayınca bu ova cansız olur. Kanalda su da yok. Şimdi sen kanalı burada diskalifiye edersen, bütün her tarafı şeye çevirirsen, ranta çevirirsen, inşaata çevirirsen, insanların burada ucuz ekip yediği şeylere el atarsan, kusura bakma, bizim geleceğimiz tehlikededir.
Ne böyle bir şey yani insanlar rant uğruna neleri yapıyor arkadaşlar. Bakın bunların hepsi tarlaydı, bağdı, bahçeydi. Ben burada oturuyorum ben bu bölgede. Ben buraya geldiğimde buralara biz şey ekerdik, yani meyve sebze ekerdik. Şu an direkt ranta döndü. Bırakın ekmeği artık her taraf şey oldu. Taş toprak oldu. Yapısı bozuldu toprağın. Şu altımızda da kanal var. Şimdi bu kanalın altı da komple şey olduğu için bu kanal boşu boşuna burada durmuş olacak artık. Yani artık kanal diyecekler ki ya burada sulama kanalları görecekler. Ya böyle bir şeyler varmış. Yüzyıllar önce burada kanal varmış. Çiftçilik yapıyormuş insanlar diyecekler. Ya da insanlar buraları bitirip kaçıp gidecekler bu şehirden yani. Yani kaynakları tüketecekler bu şehir diyelim 30 40 50 sene sonra bu kaynakları tüketeceğiz, yeraltı su kaynaklarını. Su olmayınca da bu şehri terk edeceğiz. Yani başka yerlere gideceğiz. Yani buralar çölleşecek arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir şekilde böyle bir yani dağları, ormanları kesiyorlar. Sonra sulama sistemlerine müdahale, inşaat sistemlerine. Yani en verimli olan kısımlar arkadaşım 10 katlı inşaat alanı. Yani bunun 2 metre altı su. Sen buna 10 katlı inşaat verirsen o ilk depremde yıkılır. Benim burada 3 katlı imar verilmiş. 3 kat zangır zangır titriyor deprem gelince. Yani yerin altı boş olduğu belli zaten. Bu 40 metre yukarısı. Burası da 25 metre. Bunun altında hiçbir şey yok. Yani sen buraya nasıl 10 katlı bina veriyorsun? Nasıl, ne yapacaksın? Ne yapmak istiyorsun? Yani bu insanlar 10 katlı binalarını boğazına kadar borca girsin. Ondan sonra bir deprem gelsin. Hepsi öbür dünyaya mı gitsin? İçindekilerle birlikte. Yani ne yapmaya çalışıyorsun? Var olan sistemi, düzeni bozuyorlar arkadaşlar. Yani inşaat imarı verilecekse bakın buralarda hiçbir şey olmayan araziler var. Bakın burada TOKİ. Buraya geldi TOKİ. Burada inşaat yaptı. Burada hiçbir şey yok buranın. Tepe. Yani bir tarım olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Tamam. Buraya yapabilirsin. Amenna. Burayı yapabilirsin. Buraya yapabilirsin. Ama bu kendi adamların, yandaşların arsaları olduğu için buralarda arkadaşlar bu verimli arazilerde yandaşları arsa topladığı için onları ihya etmek için buralara böyle imar veriliyor. Yani buralara yapabilirsin, buralara yapabilirsin. Buralar hiçbir şekilde verim yok. Buralar yok. Bakın buralar Kabak Dağı. Sen niye işte şurada açalım, şurada gösterelim. Yani azıcık verimli bir arazi kalmış. Onu da yok etmeye çalışıyorsun. Niye çalışıyorsun? Yani bunun anlamı ne arkadaşlar? Yani bunun anlamı yok. Biz burada gösterelim. Yani zaten Gösterelim. Yani şey içine aldık. 25 metrenin altındaki kısımlar buralar arkadaşlar. Bakın buralar verimli olan kısımlar. İnşaat buraları da, bu da 30 metredir. Bakın 33 metre, 30 metre, 25 metre. Bakın buraları komple inşaata giriyor. Yani bunlar çok tehlikeli arkadaşlar. Siz buralar en verimli. Bakın şuralarda artık olmuyor bir şey. Yani olsa da çok su kaynaklarımız tükendi arkadaşlar. Su kaynak daha alta iniyor. Yani suya yetişemiyor. Su kaynağımız tükendiği için ekim dikim olmuyor. Yani insanlar zarar ettiğinden dikmek istemiyor. Bir de su kaynağı yok. Şimdi kaynak olmayınca eksen ne olur? Yani kaynak olması gerekiyor. Biz şu an 10 senedir bu kaynakları tükettik bu suyu. Şu an benim kanal sistemimden 10 gün su gelmiş bu sene. Geçen sene hiç su gelmemiş. Kardeşim, yani kanalları, kaynakları tükettikten sonra hep birbirimizi yeriz. Bir şey bulamayız. Bakın bu kadarcık bir alan kalmış. Siz buraya da böyle ranta şey verirseniz arkadaşlar, şuraya imar veriyor. Bu bölgeye imar veriyor arkadaşlar. Sonra geliyor bu bölgeye imar veriyor. Yani Manisa'nın yarısı kadar da yeni imar veriyor. Neyine veriyor? Neye göre veriyor? Ne hesaba göre veriyor? Arkadaşlar bu yapılan işler çok büyük, çok büyük tehlike, bela getirir başımıza. Başka hiçbir şey getirmez. Ama bu Ebu Leheb Belediyesi bu yapacağı işlerden geri durmayacaktır arkadaşlar. Biz de Manisa'nın geleceğini kurtarmak için bu yanlış adımların geri atılmasını isteyeceğiz yani. Mahkemede de isteyeceğiz. Tabi burada CHP'si var, işte Cumhurbaşkanı var. Cumhurbaşkanı diyor ki ya yüksek kat yapmayın diyor. Adam 10 kat şeye veriyor. Altında balçık olan yere 10 kat arazi veriyor. Arkadaşlar işte insanlar yaşlanınca, Cumhurbaşkanı yaşlanınca altındakiler alavere dalavere çeviriyor arkadaşlar. No, yani burada CHP'linin de var. Ne o diğer partilerin de hepsinin şeyi olduğu için hepsine iyi geliyor. Bu rant iyi geliyor arkadaşlar. Onun için hepsi susuyor burada. Bu yani bilim insanları yok ortada. Yani Tarım Bakanlığı yok. Tarım Bakanlığı'ndaki memurlar yok. Hepsi susuyor, pusuyor. Çünkü burada kendilerine rant sağlanacak. Ama bizim Manisa'mızın 10 yıl sonrası telef olacak. Yani 10 yıl sonra, 20 yıl sonra bu insanların nüfusu da artacak. Yani bu insanların nüfusu zaten bakın Manisa yetmiyor. Zaten başka yerden sebze meyve alıyoruz ama yani 10 yıl sonra daha da nüfus artacak. Ne olacak? Buralarda inşaat oluyor. Artık sen bir şey yapamaz hale geleceksin burada.
Yani burada öyle bir kirleteceksin ki, yani öyle bir kirleteceksin ki bu ekosistemi, yani bu sistemi öyle bir kirleteceksin ki geri dönüştürülebilir hale gelmeyecek. Yani yeraltı sularını da kirleteceğiz. Yani adam duş alacak, o aldığı kirlettiği su temizle aşağı inip bir temizlenmesi gerekiyor yeraltı sularını. Oraya bile gidemeyecek artık arkadaşlar. O hale geleceğiz. Yani bu 10 sene olur, 20 sene olur. Yani Türkiye kuraklaşacak arkadaşlar. Bizim burada dikkat çekmemiz gereken şey Türkiye kuraklaşacak. Bu kuraklaşmayı biz ne kadar geçe alırsak o kadar kazanırız. Biz bu kuraklaşmayı geçe almıyoruz. Tam tersine hızlıca kuraklaşmanın göbeğine gidiyoruz. Şu an biz suları tükettik. İşte bu eski de bizim verimli bağlarımız. Buraların hepsi inşaata dönüşmüş. Görüyorsunuz. Bunlar yetmiyor. Böyle inşaata tak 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 devam ediyoruz. Bu ovayı tüketeceğiz. Bu ovayı tükettikten sonra zaten bizim verimli ovamız, alanlarımızın %5'i ya var ya yok. Bakın. Bakın şuraya bakın, nokta halinde. Bütün Türkiye'ye bakın. Yani bütün Türkiye'nin %5'i ekilebilir, dikilebilir alan ya var ya yok arkadaşlar. Yani olay çok ciddi. Eğer biz yurt dışına mahkum kalırsak, yani bizim domatesimiz, biberimiz olmazsa o zaman bakın nasıl bulacağız domatesi, biberi. Yani bulursun, bulamazsın demiyorum. Adam der ki gel domatesin kilosu 100 lira der. Onun için insanların aklını başına alıp böyle çok nadir de olsa yani şöyle verimli küçük bir alanlarımız kaldı bizim. Bu alanları düzgün bir şekilde yani bilimin ışığında verimli, sürdürülebilir bir tarım uygulamak gerekiyor buralarda. Buraları betona, ranta açarsanız bu belediyeler bunu yapmaya çalışıyor şu an. Bizim geleceğimiz olmayacak arkadaşlar. Herkese iyi günler.